Gül ki güller açsın al yanağında, yanım sola dönük yatam sağında. Firdevsi kanada kız İrem bağında, sana benzemeyen gül olmaz olsun, gül olmaz olsun aman aman. Firdevsi kanada kız İrem bağında, sana benzemeyen gül olmaz olsun, gül olmaz olsun aman aman. Yılda iki bayram gözüme görün, hasretine katlanamam ölürüm. Bedir saç belik beli gürgülüm, varsın sensiz geçen yıl olmaz olsun aman aman. Sarı saçı sırma yılan örgülüm, varsın sensiz geçen yıl olmaz olsun aman aman.
Dağladım sinemi göz göre göre. Bir günün içinde yar yandım bin kere. Çunacağım yoktu kız çoldurdun ele. Elde senin gibi de yar olmaz olsun, yar olmaz olsun aman aman. Çunacağım yoktu kız çoldurdun ele. Elde senin gibi de yar olmaz olsun, yar olmaz olsun aman aman. Ettin kulduranı derde müptela. Açtın şu başıma bir türlü bela. Yetmiye muradın kız yanına kalay. Perde iki yaka bir olmaz olsun aman aman. Yetmiye muradın kız yanına kalay. Perde iki yaka bir olmaz olsun aman aman.
Ruşen'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
İşte hayat bu. Ses yok, gürültü yok, trafik yok. Yaşamak istiyorsan köye geleceksin. Büşra amca doğru mu?
Doğrudur, doğru.
Kırmızı gül olsam elime almam, elime
İş bu kadar olur. Gerisi de arılanmasın ha.
Evet.
almam. Yandım ataşına lele, bir daha yanmam.
Herhalde semaverimiz de kaynadı şu anda. Ana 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 ana.
Değeri geri.
Hey. Güle güle.
100.000 yemin etsen lele, sözüne kalmam, birine kalmam. İşin gücün düzen, ınış nazlıya
Oo, Mehmet Halıoğlum nasılsın?
Bak dayıoğlu yalnız bunu paylaşma benim şey yaptıklarımı.
Neyi paylaşmayayım?
Yani bir yerlerde paylaşma bunu.
Niye, ne olur, alırlar mı?
Yok ben sevmem bunu.
Ben de sevmeyeyim de. Hadi kaldır rakını atak bakayım. Dikkat et tetiğe.
Hadi bak.
Haydi yarasın. At. Eyvallah.
Adam attı mıydı böyle atıyor görüyor musun? Evet. Bizim dayıoğlu Göbek Mehmet'in Rüşan dayıoğlu sağ olsun köyümüze geldi, bizi şenlendirdi. Burada eniştemiz Cemal Dinarlı, Salih Ceylan enişte, benim eniştem oluyor. Burada dayıoğlu Karaya'ya pikniğe geldik. Bütün köylülerimizin de burada olmasını isterdik ama bugünlük bu kadarcık. Biraz acele de oldu. Dayıoğlu Rüşan rakısını yudumladı. Hani şimdi bir de herhalde zannedersem silah deneyecek. Buyur Rüşancığım.
Hemen.
Çay hazır ha.
Evet, Cemal enişte dedi çay hazır. Dayıoğlu tek silahlan ya. Ha öyle olabilir.
Anam.
Burada yokmuş lan.
<laughs>
Oğlum niye böyle yaptırıyorsun?
Öbürünü yap. Tamam.
Tamam, bunu atmıyoruz.
Onu atmıyorsun ha.
Şurada kalsın.
İçin için yanar gezer ağlarım, ölem ağlarım.
Yarasın.
Eyvallah. Haydin bakayım arkadaşlar, yarasın.
Adamdaki bak eşeği bozuyor.
Gidem dedim nazlı yarim ağladı, ölem ağladı. Bir ah çekti ciğerimi dağladı.
Koyacağım kardeş. Çok ince bu şey edince bunu parlayamayacak değil mi?
De yeri yeri.
Koyu şey yapayım da. Bak yok öyle olmadı.
Alsan onu.
Tez dönerim dedim ama sılaya, neden sılaya?
Sen gözleri çek, odunları çek sen. Çek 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 çek, ben yavaş yavaş yapayım tek tek tek.
Zalim gurbet yollarımı bağladı. De yeri yeri.
Olsa geciydi.
Şeyin üstüne koy.
Şey aşağı
Zalim gurbet yollarımı bağladı, ölem
Yok, buna güneşe koy, aynı o düzen hiç nar yok.
Mesela
bağladı.
burada şey
Koyayım.
Enişte değil, geri etti, enmedi şeyin burunu. Sorma tarlanın başını. Diyenemedi. Ulan bir üstten aşağı çekecek, hepsi biliyor yerine gitti. Ben de büyük başlar sonra iki sonra demedik mi değil. Enişte geriye. Kalkıyorsun. Madem öyle bakmayacağım. Yürü dedi. Yürü dedi ya. Üstten aşağı hiç şeyleri yoktu yüzleri.
Oraya biber falan koy Ateşi yakar da. Daha orada közlenip biber var.
Gül ki güller açsın al yanağında, yanım sola dönük yatam sağında.
Firdevs-i anada, Kızirem bağında, sana benzemeyen gül olmaz olsun, gül olmaz olsun aman aman. Firdevs-i anada, Kızirem bağında, sana benzemeyen gül olmaz olsun, gül olmaz olsun aman aman. Yılda iki bayram gözüme görün, hasretine katlanamam ölürüm. Bedir saç belik beli gürgülüm, varsın sensiz geçen yıl olmaz olsun aman aman. Sarı saçı sırma yılan örgülüm, varsın sensiz geçen yıl olmaz olsun aman. Dağladım sinemi göz göre göre, bir günün içinde yar yandım Bin kere. Çunacağım yoktu kız çoldurdun ele. Elde senin gibi de yar olmaz olsun, yar olmaz olsun aman aman.
Yarasın Mehmet.
Çunacağım yoktu kız çoldurdun ele. Elde senin gibi de yar olmaz olsun, yar olmaz olsun aman aman.
Buralarda varsa boşaltalım.
Ettin kulduranı derde müptela.
Sana şunu da doldurayım.
Açtın şu başıma bir türlü bela.
Bu da ne kadar güzel abi. Şeydeki suya benziyor. Duyardaki. Getir sen de
Yetmiye muradım kız yanına kalır.
O ne kadar çamaşır suyu var, evet.
Her dem iki yaka bir olmaz olsun aman.
Elif bir dön kız. Şeker abla sen de bir dön.
Yetmiye muradım kız yanına kalır.
Ha.
Derece.
Her dem iki yaka
Yeter herhalde.
bir olmaz olsun aman.
Sıcak, iyice sıcak. Dök onu dök bacım. Deterjan gelmesin ağzınıza. Var mı? Yok. İyice yakın. Ne yapacağım?
Dolu ya, her taraf dolu ya.
Benimki dolu. Yeşiliydi demek ki kendini almış diyeceğim.
Herkesin gibi.
Hayır sen yavaş yiyorsun ya. Hı hı. Bereket versin kesenize. Elinize sağlık.
Ne çare ayrılmak, zamanı geldi, zamanı geldi. İstemem ayrılmak senden kurbanım. Ne çare ayrılık, zamanı geldi. İstemem Ayrılmak senden kurbanı, ne çare ayrılık zamanı geldi.